Almanya'da Bochum'da ben psikiyatri eğitimi sonrasında nörobilim alanında çalıştım. Orada araştırma görevliliği yapıyorken bir yandan da psikiyatrinin üstüne nörobilim doktorası tamamladım. Ben girerken bu işin bu kadar popüler olduğunu bilmiyordum. Ben tamamen bilimsel arzu ve şevkle girdim. Sonra baktım ki ülkeme döndüğümde her kelimenin başına nöro ekler bir hale gelmişiz. Bunu e, tabii tehlikeli olarak da görmedim değil. Çünkü ülkemizde nörobilim e, doktorası yapmış kişi sayısı bir elin parmaklarını, iki elin parmaklarını geçmez. Ama Twitter'a baktığınızda, Facebook'a baktığınızda herkesin dilinde bir nöro vardı. Yani bugün berbere gittiğinizde bile ayna nöronlar varmış abi diyor size. Tabii bunu biraz daha <laughs> ayna var bakıyorsun, ayna nöronlar diyor artık nasıl düşünüyorsa. <laughs> Umarım herkes bunun eğitimini, yüksek lisansını, lisansını almayı arzu eder de bu nöro sevdasını bilimsellikle de <laughs> bağdaştırmış oluruz. Ünlü bir neuroscientist'in bir lafı var. Hayatım geçti ama anlamadım hala diye. Bu işin sonunda anlayabilecek miyiz bilmiyorum. Ama anlamaya çalışmak keyifli diyebilirim. Çünkü yaşıyoruz, sosyal varlıklarız. İnsanları anlamaya çalışıyoruz ki uygun şekilde, uygun yerlerde davranabilelim. Bu sadece ikili ilişkilerde de değil. İş yerinde, yaşamda, kendi meslek yaşamınızda hukukçu olsanız avukatı, hakimi anlamaya çalışacaksınız, suçluyu anlamaya çalışacaksınız. Pazarlamacı olduğunuzda sattığınız ürünü anlamaya çalışıyorsunuz. Psikiyatrist olduğunuzda hastanızı, psikolog olduğunuzda danışanınızı anlamaya çalışıyorsunuz. Anlamak bu işin kökeninde var ve herkes bu sebepten ötürü anlamanın merkezindeki şey eğer bugün nöro ise ki yarın başka bir şey olabilir, onu öğrenmek istiyor. Eskiye kıyasla son yirmi yılda doksan beş sonrasında özellikle nöro görüntüleme, beyin görüntüleme alanındaki ilerlemelerle çok ilerleme kaydettik diyebiliriz ama daha bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Çok açık söyleyeyim, birini anlama konusunda şu an öngördüğümüz mesafeden çok daha gerideyiz. Bunun en büyük sebebi yıllarca birinin zihinsel süreçlerinin bilimsel metotlarla anlaşılamayacağı düşüncesinin psikolojide hakim bir ekol olmasıydı. Ama artık son yirmi yılda gitgide hızla gelişen düşüncelerle, görüşlerle psikolojide bu bilimselliğin kanıta dayalı yöntemlerle bu zihinselliğin araştırılabileceği ortaya çıktı ve insanlar bu alana yöneldi. Bu süreç böyle devam ederse sanıyorum çok yol kat edeceğiz. Belki bugün söylediğimiz ya da bugün teori olan şeyler elli yıl sonra tamamen kanıta dayalı bir bilimselliğe kavuşacak. Sanıyorum bakış açımız çok değişecek. Öngörebildiğiniz şeyleri öncesinde ekipmanlar ile ya da ölçeklerle ya da testler ile fark edebildiğimizi düşünsene. Çok farklı bir dünya bizi bekliyor olabilir gelecekte.